Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Eyüpspor maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Ligin Beşiktaş'ta ilk maç.
Ligin Beşiktaş'ın ilk maçı, hayırlısıyla inşallah, Bismillah diyoruz.
Evet. İnşallah.
Skor tahminine geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir isteğimiz var. Ya bizleri seviyorsanız, izliyorsanız, beğeniyorsanız kardeşim like atmanızı, abone olmanızı rica ediyoruz. Tık tık yapacaksınız.
A böyle basın arkadaşlar.
<laughs> Şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz.
A böyle.
Bu arada biz her maç bitiminden hemen sonra YouTube'da canlı yayındayız.
Maç değerlendiriyoruz.
Maçı değerlendiriyoruz.
Bildirimleri açarsanız size de bildirim gelir ve maçı gelir değerlendiririz arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar.
Yes.
Skor tahmini 2-0.
2-0 Beşiktaş.
Ben de 2-0 veya 2-1 Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Yani çok zor bir maç olacağını düşünmüyorum ama yine de Beşiktaş alır herhalde.
Taşyan taşyan iyisin koçum.
Bu arada Ndidi'yi merak ediyorum.
Rahat olun ya, ben varım. Ben de çok merak ediyorum.
Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar.
Ben de çok merak ediyorum.
Maça geçelim. Sizler abone olurken biz maça geçelim.
Yes.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım. Koçum benim. Rahat olun lan. Sıkıntı yok. Ben buradayım. Az kısık sesim var, idare edin. Devam.
Aha. Oha lan Beşiktaş gel.
Aha. Lan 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 lan.
O Abraham.
Top kapar kapar. Allah.
Abraham kaçırdı.
Oğlum ne oluyor lan?
Ha.
Vallahi maç hızlı başladı ha. Ama dikkat dikkat dikkat.
Aman aman aman.
Aman aman sakin sakin sakin.
Aman aman oğlum. Eyüp sakin oğlum.
Sakin oğlum. Oğlum orada hata yapma be.
Ya hata yapma Eyüp ya.
Ya manyak mısın oğlum ya?
Abo. Oha.
Uy.
Oha oha.
Oğlum dingil herif, orada hata mı yapılır be?
Rashica.
Milot Rashica. Kilot Rashica. <laughs> Ama şaka maka bir yana kardeş, orada hata mı yapılır ya?
İyi kaçırdı valla.
Oğlum top direğe çarpsa direğe kırar. <laughs> Yemin ediyorum öyle vurdu ha.
Sert vurdu. Oha oha.
Oy, sen nasıl döndün lan oradan?
Ulan Rafa Silva öyle bir çalım attı ki. Pası da güzeldi ama şu an var ya uyuyor.
Yaktı yaktı.
Abi işte bak bu takıma işte kanat da gelse. Üf.
Demek ki canlanacak.
Oha.
Oy!
Oha.
Penaltı. Allah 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 Allah.
Oha Abraham. Oha, Abraham'ı gördün mü?
Oğlum Abraham ne yaptı lan öyle?
Abraham'ın pasını gördünüz mü arkadaşlar?
Abi penaltıyı geçtim. Her şeyi geçtim. Sen orada nasıl böyle Mevlana gibi dönüp böyle tak diye pası verdin ya?
Abi penaltı falan şu an hikaye, o pas. Nasıl aklına geldi de verdin sen?
İki kişi orada geri zekalı gibi kaldı. Yemin ediyorum sana.
Penaltı var mı?
Var. Ayağına dokunuyor.
Penaltı.
Var.
Bakın bir daha.
Bakın.
Penaltı.
Penaltı.
%100 penaltı abi.
Oğlum Abraham sen neymişsin lan öyle?
Orkun penaltıyı almış ama o Abraham
Beşiktaşlar daşya aha böyle. Bak böyle.
Sallanıyor. Sallanıyor.
Böyle. Forvetimiz oldu lan. Forvetimiz oldu gibi sallanıyor, <laughs> yemin ediyorum sana bak.
Abi müthiş pas. Ya o pas bu penaltıyı aldırdı.
Abi aldırdı. Orkun da çabası mükemmel. O topa dokunmasa belki o penaltı vermeyecek.
Alamıyor. Evet.
Çünkü hakem diyecek ki Orkun topu alamıyordu. Dokunduğu için penaltıyı tak diye verdi. Hak etti yani. Vallahi.
Vallahi arkadaşlar Abraham şu an topun başında, penaltıyı o kullanacak.
Heh, şimdi gelelim gerçeklere. Daha gerçeklere. Kaçıracak. Dün ben bir büyü yaptım. O videoyu atmamıştık ya. Fener 0-0 kaldı ya. Şimdi kendisi aynısını yapacak. Allah tutuyormuş.
Abraham Talisca'ya benzemez.
<laughs>
<laughs> Atar. Bence abi Abraham'ı gerçekten çok beğeniyorum bu arada. Vallahi isterse tüküreyim de
Dün Fener videosunda bunu yaptım, kaçırdı Talisca.
ne yaparsa yapar.
Bırak.
Dakika 18 Abraham geldi.
Ya Allah bismillah. Hu! Allah belanı versin.
Ah!
Kaleci! Kurtarıyordun onu sen.
Ay vallahi bir şey mi kurtardı sandım.
Ulan büyü işe yaramadı. <laughs> Oğlum bu büyü sadece Fener'e mi işliyor ya? Niye buraya işlemiyor?
Abi Abraham.
Vallahi billahi ya.
Abraham helal olsun.
Lan İbrahim, tamam İbrahim, sakin ol İbrahim. Bir şey demedik oğlum.
Bu adam bu sene 20 gol, 20 20 23 24 gol garantisi var bunun.
Vallahi billahi kartal eti mi yediriyorsunuz ya? Oğlum ama penaltı hak etti ha. Bir de şunu söyleyeyim, büyü nasıl tutmadı ya? Burada şikayetçiyim oğlum ben.
Vallahi
Ben şikayetçiyim oğlum. Büyünü tutması lazımdı.
istersen yırt kendini.
Vallahi billahi ya. Tüh.
1-0 oldu arkadaşlar. Abraham geçti.
La bir de sola bakıp sağa vurdu. Fark ettin mi?
O yapar.
Şaka maka 1-0 Beşiktaş önde. Hani lan siz ölüydünüz? He? Ne oldu?
Hani lan ölüydünüz siz?
19 dakikada tek kale oynuyor. He? Ne oldu?
He. Bu adamın sesi gene kısıldı.
He? Vallahi billahi. O olan benim sesim oluyor oğlum.
Dakika
Oğlum Beşiktaşlar'da ücretini al. Kişi başı 50 kuruş.
50 kuruş alacağız.
Unutma, unutma. 50 kuruştan aşağı alanı videoyu kapat. Kapat oğlum.
Haydi.
Çekmiyorum lan bundan sonra.
Dakika 19 1-0.
Ya çekmiyorum derken video çekmiyorum.
Aha.
Dragoş şut vurur bu.
Allah be lan. Lan Dragoş düzgün şut at ya.
Lan oğlum. Antrenmanda mısın lan? Şöyle köşeye doğru böyle dipçik gibi vursana. Dingil. Oğlum bak. Oha! Lan kapat lan önünü. Onun satayım.
Oy! Ricardo Quaresma'yı gördüm.
Oğlum Rafa Quaresma'da bir şey oldu oğlum lan.
Rafa gördüm bir an.
Abo! Aman oğlum aman.
Yemin ediyorum gözümün önünde Quaresma canlandı be.
Yemin ediyorum ben de diyorum ananı sat.
Abi ben bile bu duyguyu hissettiysem Beşiktaş'ta şu an duygusallıktan.
Eğer o gol olsaydı var ya alkışlardım. Bak o derece.
Ama iyi de vurdu ha.
Golü alkışlardım bak.
Tabi.
Beşiktaş 2'yi bulursa maç kopar. Onu söyleyeyim yani.
Doğru.
Orta geldi.
Gol!
Geldi vallahi geldi. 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 Yok yok, faul yok, faul yok.
Gol gol gol!
Gol gol gol. Ha ha.
El mi?
Elmeli yok.
Ne diyor?
Ne eli ya, eline tükürdüğüm ne alaka ya?
Vallahi elini tutar böyle çevirir sokarım ha. Ne eli lan?
Vallahi bir şey de görmedim ama. Bir bakalım el var mı?
İnşallah el yoktur. El itiraz. Lan iki oyuncuya mı çarpıyor orada? Bir oyuncuya. Oğlum arkadan ne açıyor?
Verdi golü.
Verdi golü verdi.
Verdi golü. Ha.
Golü verdi arkadaşlar.
Ya gol abi, el yok ya.
Arkadan açı olsa çok güzel anlaşılır da bu açıda el görünmüyor.
El yok, el yok.
Onu söyleyelim.
Yok yok, el yok, el yok.
Bu açıda el görünmüyor.
Aferin oğlum.
<laughs> Koçum benim.
Aferin oğlum. Dakika 31.
Oğlum bak golü vurmasaydın ikiye atsalardı bile kevgire çevirirlerdi sizi.
Abi Beşiktaş iyi oynuyor bu arada ha.
Aman vallahi iyi oynuyor.
Yani boş değil. Golü yedi ama gene iyi.
Aman dikkat edin.
Oha.
Abo.
Ya oğlum bu elli de.
Oğlum çıkarken kaybetti, vurdurma. Kapat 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 kapat.
Dikkat, Rafa'ya vurdurmayın. Arkaya dikkat.
Ay. Allah'tan sağdan asist var. Allah'ım gol yiyorduk yine.
Abi şey mi? Ndidi bir top kaptı, Beşiktaş atağa çıktı.
Yani 6 numara demek böyle oluyormuş arkadaşlar.
İşte 6 numaranın önemi bu. Aha paslaştı lan.
Aha paslaştı. Vurdurma vurdurma.
Vurdurma lan.
Abo.
Abo!
Gol mü lan?
Out. Out. Aha korner korner. Rashica vurdu, yemin ediyorum gol sandım ha.
Allah'ıma S2500 sırt ha. Şaka maka bir yana.
Rashica'ya bak lan, çok sert vurdu ha.
Bak hele lan. Çık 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 çık. Çık abi çık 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 çık.
Terse bak, terse bak, terse terse. Terse terse. Lan nereye gidiyorsun lan?
Şut vur.
Lan topu at, sen oraya değil lan, geri zekalı. Terse diyorum da sen topu sürerek oraya gidiyorsun ya.
Orada o kadar boşluk var. Sen kendin yapmaya çalışıyorsun.
Allah'ım ya Rabbim lan, tamam ters dedim de topu at terse, sen niye gidiyorsun?
Kerem orta.
Gol! Allah seni ne etmesin lan.
Uy, kaçana bak lan.
Kerem Demirbay ne güzel orta açtı da olmadı ya.
Lan Mehmet ya sen ona nasıl vuramazsın be?
Lan aşağı vuracaksın oğlum, aşağı lan.
Vallahi iki kaçtı. Yemin ediyorum kaçtı.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. 1-1 bitti.
Vallahi bence maç güzel. Ama Beşiktaş daha iyi.
Bence maç güzel.
Onu söyleyebilirim.
Beşiktaş daha iyi oynuyor. Beşiktaş ön alan baskısı yapıyor valla.
Yani maç güzel yani.
Bakacağız artık neler olacak arkadaşlar.
İkinci yarıda gol çıkar bu maçta. Rahat.
Ben de ikinci yarı goller bekliyorum. Hayırlısı, ikinci yarıda görüşmek üzere.
Dikkat et.
Orkun. Aa.
Abo!
Ha iyi bari. Ha.
Lan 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 lan. Allah kapa kapa kapa. Uy.
Joao Mario. Joao Mario.
Allah'ım bende kalp var.
Joao Mario.
Oğlum herkes şut beklerken pas geldi orada.
İyi lan bari. Hepimiz şut bekledik de aslanım iyi bari olmadı lan.
Uy. Beşiktaş geliyor. Oğlum Orkun'a dikkat et. Adam rahat rahat giriyor içeri be.
Ne oluyor lan, arkaya sekti ya Allah.
Arkaya kapat arkaya.
Ha. Gene atamadılar.
Abo.
Dikkat oğlum, dikkat.
Vurdurma. Ananı satayım.
Adama çarptı.
Ey.
Lan Eyüp kendine gel lan Eyüp.
Ey. Kiev karambol oldu oğlum. Ne oluyor lan?
Eyüp kendine gel lan.
Oha lan, aldı lan onu da.
Vallahi Mert güzel bir top attı lan.
Dikkat dikkat lan, kapat önünü.
Oha! Oha!
Abo!
Oha, Rafa Silva topu nasıl gördün mü nasıl önüne aldı?
Allah'tan var ya. Allah'tan üstüne vurdu. Köşeye ve yavaş bıraksa gene goldü.
Kardeş bu Rafa Silva çok iyi topçu ya.
Yetişemezdi. Bu dakikaya kadar dayandım, bu dakikaya kadar dayan be. Vurdurma lan.
Orkun Demir oy.
Abo. Oy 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 oy, ne oldu orada?
Ananın.
<laughs> Rafa Silva. <laughs>
Rafa Silva falan.
Rafa Silva taca vurdu lan. <laughs>
Arkadaşlar şimdi Rafa Silva çok iyi topçu ama bu pozisyona bir şey diyemem.
Ama var ya. <laughs> Vallahi var ya, şaşırdım.
Taca vurdu.
Ben direkt gol olur dedim yani hiç.
Ben de çok şaşırdım yemin ediyorum ama oldu.
Bunu lan nereye vurmuş topu?
<laughs>
Abo. Vallahi Rafa Silva topu aldı.
Eyvah, oha, o nasıl kontrol lan?
Oğlum dikkat et, adam tekle kontrol ediyor. Önünü açma. Lan kapat be.
Eyvah, Rashica, Rafa Silva, oh.
Abo.
<laughs>
Rafa Silva bugün cenabet. Kesin.
Rafa Silva bugün bir abdestsizlik var.
Kesin. Kesin.
Bir abdestsizlik var.
Bak. İki kulak, üç burun.
Yalnız Rafa Silva çok iyi top kontrol etmedi mi?
Tarifini unutmuş. Ya çok güzel yumuşak indirdi de iyi atamadı.
Atamadı.
Dakikalar gidiyor vallahi, 74. Abo, abo kale de boş.
Ya kale boş.
Ya yapacaksın hata. Lan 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 lan.
<laughs> Gördün.
Oğlum dilim götüme kaçtı burada.
Oğlum boş kale vurmadı, vurmadı.
Uy.
Boş kale vurmadı, vurmadı.
Oğlum.
Lan bırak kaçırmasını. Boş kale vurmadı.
Abi onu yapan kimdi?
Abi bir şey, Joao Mario. Size bir şey diyeyim mi?
<laughs>
O kadar çöp bir adammış ki.
Uy, hiç beklemiyordum hiç.
Yani bomboş kale vurmaya korktu.
Boş. Korktu.
Korktu. Vallahi yani buna da denilir yani.
Vallahi şaşırdım.
Taraftar kafayı yemekte haklıymış.
Yani vallahi haklıymış. Rafa Silva delirdi gidiyor vallahi. Abo boşluk var. Abi kapat. Orta açtırma. Allah!
Allah'ına kurban lan kale. <laughs> Abraham başa baş kafa kafaya. Kaleci de kaçırdı.
Kale seni var ya heykelini dikeceğim.
Aferin lan, sakalını bıyığını Eyüpspor taraftarlar yesin.
Heykelini dikeceğim. <laughs>
<laughs>
Beşiktaş yükleniyor arkadaşlar. Dakika 88. Oğlum son dakikada gol yeme lan. Lan!
Aferin kale.
Kaleci!
Aferin kale. Aferin kale. Aferin kale.
Kaleci!
Joao Mario vurdu, kaleci çıkardı.
Kaleci! Şu Mario.
Güzel, güzel, güzel.
<laughs> Vurdurma. Abo!
Onunu Abraham.
Abo!
<laughs>
Abraham helal olsun sana. Teşekkür ediyorum sana aslanım benim Abraham.
Arkadaşlar
Ha? Böyle ya. Ha?
Beşiktaş kanser taş olmuştu.
<laughs> Vallahi billahi var ya.
Kanser taş. Kanser bahçeydi, kanser taş da geldi.
Kaleci helal lan sana, vitaminsiz. Koçum benim.
Size bir şey diyeyim mi? Abi Abraham inanılmaz kaçırdı.
Oy, inanılmaz. Yeme.
Ne oluyor lan?
Of. Kimse korkup topu atlayamıyor lan adamlar. Abo. Abo.
Ağzına tüküreyim Eyüp ya.
90 artı 5 adam eksi 10.500 sıktı kaleye ya.
Ya kardeş nereden çıkmışsın ya? Kardeş gene aynısı çıktı abi.
Ya Rafa Silva sen nereden çıktın gene ya?
Gene aynı adam ya. Gene Rafa Silva ya.
Kardeş 90 artı 6 ya.
Adam mermi sıktı. Topu ayağında mıknatıs mı var adam senin be?
Oğlum adamı kafasına değilse kafası kopacak ya. Yemin oğlum ne vurdu lan öyle?
Ya kardeş Fener, hani senin bir tane sözün var ya. Fener'i yenersen Rafa Silva.
Allah'ım ya Resulallah.
Galatasaray'ı yeniyor Rafa Silva.
Lan.
Eyüp'ü yeniyor Rafa Silva. Rafa Silva, Rafa Silva. Baba bu nedir ya?
Lan kardeşim bu ne ya? Oğlum şuta bak lan.
Lan ilk maç dedik, tam böyle ilk maçtan hevesleri kırılacak dedik. Lan ilk maçtan kötü başladılar diyecek.
90 artı 5.
Oha lan şuta bak. O nasıl bir şut anasını?
Direğe çarpsa direkt kırılır.
Nasıl bir hırs yaptı lan?
Allah'ıma kitap kaynak makinası gibi.
Allah bizi nasıl bir hırs yapmıştı.
Yemin ediyorum var ya nasıl bir sinirle vurduysa, hani normalde bir şut atarsın ya Emre. Böyle bir sinirle vurursun böyle bir de normal bir şut atarsın. Bu sinirle atılmış şekli ya. O kadar dayandık bu dakikada gol oldu ya.
Ama gol de gol ha.
Ya Emre bitişe bir dakika var ya.
Ya bir dakika var da.
<laughs> Bir dakika ya.
Ama gol de.
Vallahi billahi. Beşiktaşlar taşya anında böyle Kartal Birliği gibi sallanıyor yemin ediyorum.
Abi. Lan ilk maç dedik ya, ne güzel şey oluyordu be.
Yemin ediyorum.
Vay anana adını.
Abi ya.
Neyse sezon boyu savaşırız artık. Ama bir şey diyeyim mi abi? Bak hakkını teslim etmek lazım.
İyi vurdu ama. İyi vurdu.
İyi vurdudan ziyade o adam orada bak top gelen topu yanında defans varken ayağına yapıştırdı. Hani kung fu futbolda karnına topu yapıştıran bir adam var.
He biliyorum.
He, yapıştırdı gitti gitti zaten.
Ay, temiz vurdu ama şaka maka bir yana iyi vurdu.
Sonrası
Bayağı, bayağı iyi vurdu. Yani onu kim olsa olsun kurtaramazdı ki.
yedik. Lan Eyüp.
10.500 S 10.500 vurdu ya. Bitti.
Bitti ya. Ananı avradı. Maç bitti arkadaşlar.
95 dakika maç izledim. Her şey okey. Bir dakikada göt olduk ama ya.
Son saniye attı ya. Yalnız arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim.
Son bir dakikada gol mü olur?
Sesi bir kız, ben bir şey söyleyeceğim.
Kıstım ama.
Arkadaşlar bugün Beşiktaş çok iyi top oynadı.
İyiydi bence de.
Ben hakkını teslim ediyorum. Beşiktaş transfere ihtiyacı var. Eğer bu takım Beşiktaş bu kanatları alırsa ve defansı da alırsa taş gibi takım olur.
Ya şöyle söyleyeyim. Ben şöyle söyleyeyim. Ben şöyle bir şey. Ev kötü bir takım değil bir. İkincisi Beşiktaş sonradan giren yedekler var ya. Aha da onlar şu an oynayanlar.
Evet.
Ya ilk 11'den olsun Beşiktaş o zaman taş gibi olur.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Yani eğer o transferler gelirse iyi takım olursunuz. Ligin de yarışında dahil olursunuz.
Aynen. Ha bugün kazanan hak eden kim dersen Beşiktaş.
Beşiktaş.
Hakkı doğruya doğru.
Hakkınızı teslim ederim.
Rafa Silva yapacağın işe sokayım. İnsan orada eksi 10.500 atar mı?
Dakika 90 artı 6 yazıyor ya.
90 artı 6 ya. 5'te attı 6 yazdı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diğer haftalarda görüşmek üzere.